Ondan razı olup fit olanlar oldu. Bunlar insanların çoğu. Radu bil hayati dünya ve tma'ennu biha. Dünya hayatıyla razı oldular, onunla mutmain oldular. Ve hum anil ahireti gafilun. Ahiretten de o yüzden gafil durumdalar, umursamıyorlar. Bu okuduklarımız, bu sahneler onları ilgilendirmiyor. Sudaki balık misali görüyorlar. Gerçekçi bulmuyorlar. Ve innellezîne lâ yu'minûne bil âhireti anis-sirâti lenâkibûn. Ahirete gerçek manada iman etmedikleri için yoldan çıkıyorlar. Dolayısıyla kişinin ahirete tutkuyla bağlılığı yolda kalması sonucunu doğurur. Çünkü arzu, sonuca odaklılık, amaca bağlılık kişiyi istikamet üzere tutar. O bakımdan havf kadar, cehenneme düşme endişesi kadar ümit de kişiyi sürükleyen, adeta iki kanat gibi kararını ve istikrarını koruyan çok önemli bir etkendir. Bu ümiti nasıl oluşturacağız? Nasıl ileriye dönük bir heyecana dönüştüreceğiz? Bu ayetleri okumazsak, bu ayetlerdeki Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği sahneleri paylaşmazsak, konuşmazsak, heyecanla birbirimize anlatmazsak nasıl olacak bu? Bunlardan utanacak, sıkılacak, bunları konuşmayacak, bunları yani neredeyse sahici, gerçekçi bulmayan, hatta bazıları var ki bunları böyle afaki hayali şeyler olarak o günün Araplarına belli heyecanlandırıcı etmenler gibi haşa neuzubillah istihfaf ediyor. Halbuki bunlar tam da her birimizin, insan varlığının eskide ve yenide, bugün, dün, bugün, yarın hepimize ortak hitap eden ve Allah Azze ve Celle'nin anlattığı şekliyle bizi heyecanlandıran ve öteye doğru şayet ciddiye alacak olursak bizi motive edecek, istikamet üzere tutacak önemli bir araçtır. Sonuca odaklılık, amacı hayal etmek, tahayyül etmek. Bir başka söylemde var ki bunları konuşmayı Cenab-ı Hakk'ın rızasına neredeyse muhalif görüyor. Biz bunları Allah bunlar için yapmıyoruz diyor. Yani Cenab-ı Hakk'a kulluğumuzu bu heyecanla, bu beklentiyle yapmıyoruz. Siz ne için yapıyorsunuz diye sorduğumuzda biz Allah'ın rızasını istiyoruz. Yani cenneti tahayyül etmeyi, ummayı, beklemeyi sanki Allah'ın rızasına mugayir, onunla çelişkili bir hususmuş gibi. Böylesi sakat anlayışlar belli ki Cenab-ı Hakk'ın anlatımıyla, onun kelamıyla belli bir mesafeli duruşun oluşturduğu kimi vehimlerden kaynaklanıyor. Halbuki rızası da Cenab-ı Hakk'ın vaadi, emirleri ve yasaklarıyla doğrudan ilişkilidir.
Vaadi de Cenab-ı Hakk'ın rızasının bir parçası, onunla iç içe ve ondan ayrı bir şey değil. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. Mağfiretine koşun diyen Cenab-ı Hak aynı ayette cennetine de koşunu aynı fiile bağlıyor. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا كَعَرْضِ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Muttakiler için hazırlanmış. Böyle sahne sahne Cenab-ı Hakk'ın anlattığı, bizi heyecanlandırdığı, buna dair duyulacak heyecan bile bir imanın alametidir, güzeldir, övgüye değerdir. Bunları gerek efendim inançsızlık kabilinden yaklaşımlarla görmezden gelmek, umursamak yahut inançlı ama bambaşka sakat bir anlayış ile bunları konuşmayı, paylaşmayı, bunlar için bunları tahayyül ederek ibadet yaşamını diri tutmayı düşüncesini istihfaf eden her iki anlayış da Allah Azze ve Celle'nin bize anlattığı çerçeveyle Resulullah'ın daha Akabe'de biatta Ensar'ı çağırdığı biata çağırırken vaat ettiği iman, Allah Azze ve Celle iman ve ahirete iman ve bunun neticesinde Cenab-ı Hakk'ın vaadiyle buluşmak. Bize karşılığında ne var diye sorduklarında Medineli Ensar Allah'ın Resulü cennetlerden söz etti. O zaman onlar da dediler ki biz bunu kabul ettik. Bu biatta, bu alışverişte yani canlarımız pahasına cenneti Allah Azze ve Celle'den ummaya, canlarımızı satıp karşılığında cenneti almaya. Madem Cenab-ı Hak bize böyle bir alışverişi teklif ediyor. İnna Allaha iştara minel mu'minina emvalahum ve enfusahum bi enne lehumul cennet. Allah müminlerden mallarını ve canlarını onlara cenneti vermek üzere satın almıştır. Dediler ki biz tamam. Sattık canımızı gitti. La naqilu ve la nestaqilu. Bundan biz geri çekilmeyiz. Yani istifa etmeyiz, vazgeçmeyiz. Senin de bundan geri çekilmeni, bundan vazgeçmeni beklemiyoruz, istemiyoruz. Bu iş bitsin, bitmiş olsun artık. Bunu betonlayalım, bunu mühürleyelim, perçinleyelim. Hemencecik hayata koyulalım. Rabbimizin vaat ettiği cennetlere doğru gün be gün yakınlaşalım.
Onlar bu heyecanla Allah Azze ve Celle'ye vaatte bulundular canlarını teslim etmeyi. Cenab-ı Hak da onlar gün be gün sadakatle bunu gerçekleştirdikçe onları er kişiler diye övdü. Minel mu'minina ricalun sadaku ma ahadullaha aleyh. Müminlerden öyle er kişiler var ki Allah'a vaat ettikleri üzere sadakatle canlarını verdiler. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. Kimileri canlarını verdi, diğerleri sırada beklemekteler. Bu Resulullah'a imanın ve ondan sonra onun yolunda ve Allah Azze ve Celle'nin uğrunda yaşamanın görünür sonuçlarıydı. Hayat, iman ve cihat üzere.